Hadi. Aferin benim aslan oğluma. Hadi beş metre yüz bakayım. A- atla beş metre yüz. Çık atla, çık çık çık, gel bir daha atla. Hı.
Durmadan mı?
Evet, geç oraya geç. Hı. Şimdi atla. Wow. Evet, şimdi yüz bakayım. Yüzmeye geç. Git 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 git. Tamam, bir daha git. Bir daha. Hmm, aferin benim aslan oğlum. Hadi gel kurulanalım gel. Gel, çıkma zamanımız. Hadi bir daha yüz, gel buraya çıkalım gel. Robin hadi gel yüz buraya gel çıkalım. Gel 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 gel. Ellerini kırp, aya- ayaklarını çırp, ayaklarını ayaklarını ayaklarını. Ayaklar ayaklar ayaklar, aferin aferin ayaklar. Ayaklar hızlı ol hızlı, ayaklar ayaklar, tamam, aferin benim aslan oğluma. Gel bakalım çıkıyoruz, bitti.